Hepinize merhaba arkadaşlar. Deniz Zorbay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yani bugün size P K X'deki yenilikleri göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim ayıcık petim var arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses çoktu. O yüzden özür dilerim. Şimdi daha güzel anlatabilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen şeyleri göstereceğim arkadaşlar. İki gündür video çekmiyorum çünkü arkadaşlar biraz yorgunum. Ben de o yüzden video çekmeyi bıraktım iki gündür. Evet, şimdi gösterebilirim. Arkadan da ses geliyorsa arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen şöyle göstereyim yenilikleri arkadaşlar. Şöyle. Bakın böyle bir şey geldi, bir elmaslık. Camdan ses geliyor arkadaşlar bu. Heh. Bir elmaslık bir şey geldi arkadaşlar. Ve size bir video göstereceğim. Böyle Cere Brandt izleyen varsa arkadaşlar onlar bunu bilir yani. Bende de o petler var biliyorsunuz ki şöyle göstereyim. Bakın. Bakın şöyle arkadaşlar. O petlerden bende var. Ve o petlerin yenileri geliyormuş. Arkadaşlar yenileri geliyor. Jerry Brands'ın yeni ayıcıkları geliyor arkadaşlar. Harçlığınızı biriktirin ve onları alabilirsiniz harçlığınızla. Evet. Yenilikler bu böyleydi arkadaşlar ve P K X'de dünyasına hastane geliyor, itfaiye geliyor. Baya bir şey geliyor arkadaşlar. Ve Nimna doktor olmuş arkadaşlar. Admin de itfaiye. Admin bu kadar mı yardımsever olmaz ya. <laughs> Sadece sadece arkadaşlar yangını söndürüp insanları çıkartıyor o kadar. Ama doktor arkadaşlar yaralıları tedavi ediyor. Sonra bacak bacağın yani bacağın kemiği kırıldıysa sargıya sarıyor falan filan, onları hemen yapıyor arkadaşlar. Ama bu arada Allah korusun onu hiç kimseye yapmasın. Evet. Arkadaşlar bunlar da yenilikler.
Arkadaşlar bu arada ben yeni petler yaptım. Şöyle onları da göstereyim. Bu bunu bana ben babamın P K X D hesabı vardı arkadaşlar. E, oradan aldım. Sonra şunları birleştirdim. Bunları birleştireceğim. Bunu almıştım. Bunu almıştım arkadaşlar. Yaban domuzu çıktı ya. Yaban domuzu çok kötü. Böyle. Bir tane de Sad- Joker Sadık Dost aldım ama bunun ismini de Babuşumun petini koyacağım. Ay koyamadım bir türlü. Babuşumun peti. Evet arkadaşlar koydum. Yüklensin hadi. Hadi yüklensin. Yüklenmedi hala arkadaşlar. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden de geçmiş olsun yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlar açık olacak. Neyse bugünkü yenilikleri gösterdim sadece. Arkadaşlar bu hafta kaldığı için öyle. Bugünlük videom dört dakikalık olacak. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Like like like.